Merhabalar, ben Steto'dan Rumeysa. Bu hafta sizlerle Sarp Bey ile birlikte bazı soruları cevaplıyor olacağız. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız Sarp Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz biz de, çok teşekkür ederiz. Sarp Bey'i kısaca tanıtacak olursak STETO mentörlerimizden bir tanesi kendisi ve bu hafta kendi alanıyla ilgili çok güzel sorular hazırladık kendisine ve bununla ilgili deneyimlerini paylaşacaklar. Şimdi öncelikle sizden ricam kendinizi kısaca bir tanıtabilir misiniz?
Tabii ki de Sarp Uzer ismim. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. İstanbul'da Avusturya Lisesi'ni bitirdim. Onun üzerine İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi bölümü bitirdim. Daha sonra hep kendi şirketimi kurup yönettim uzunca bir süre. Bu süre içerisinde farklı girişim girişimlerde bulundum. Aynı zamanda e-ticaret girişimleri bulundum. Daha sonra bu girişimleri bir şekilde kapatmak zorunda kaldık ama ondan sonraki süreçte kendimi geliştirdiğim e-ticaret ve dijital pazarlama alanında gelişme fırsatı buldum bu esnada. Bu süreçten sonra bir süre dijital ajans yönetiminde bulunup daha sonra da danışmanlık ve eğitmenlik tarafına geçtim. Aynı zamanda da mentorluk yapıyorum.
Kendinizi bile anlatırken aslında benim aklıma birçok soru da olmuş oldu. Böyle yavaş yavaş bir noktasından başlayalım diyorum.
Tabii ki de.
Dijital pazarlama nedir? Bize bunu bir açıklayabilir misiniz?
Tabii ki de. Dijital pazarlama aslında çok basit cümleyle tarif edersek bütün internet üzerinde ve dijital kanallardan yaptığımız pazarlamanın genel adı diyebiliriz. Ama tabii dijital pazarlamanın çok farklı farklı alt kırılımları ve öğeleri var. Dijital pazarlamaya girdiğiniz zaman reklamlar bunun bir parçası. Reklamlara girdiğiniz zaman bunun alt kırılımları var. Sosyal medya reklamları, Google reklamları gibi, aynı zamanda görüntülü ağ reklamları gibi, sadece Google'da olmayıp dışarıda olan video reklamlar gibi, mobil reklamlar gibi, uygulama içi reklamlar gibi vesaire vesaire birçok reklam çeşidi ve türü de var. Bunların yanı sıra sosyal medyanın yönetimi var. Her firmaya ya da her kişiye göre değişebilen sosyal medyalar mevcut, biliyorsunuz birçok sosyal medya var. O da sizin ulaşmak istediğiniz kitleyle alakalı bir durum. Müşteri kitleniz ya da personanız nerelerdeyse oraya göre bir sosyal medya yönetimi yapmak ve ona göre şekillendirmek gerekiyor. Onun dışında e-mail pazarlaması, e-posta pazarlaması bunun bir parçası. En eski dijital yöntemlerden biri olmasına rağmen hala geçerliliğini koruyan, düzgün şekilde, doğru şekilde yapılırsa iyi performans, iyi sonuç alabileceğiniz bir alan. Onun yanı sıra S M S, M M S gibi kanalları da sayabiliriz. Site içi pazarlama yöntemleri bunun yine dijital pazarlamanın bir parçası. Bu site içinde yapabileceğiniz farklı pazarlamalar, işte pop-up görüntüleri, kişiye göre kişiselleştirilmiş içerikler gibi şeyler bunun içine sayılabilir. Başka diyebileceğim, bir de bunun dışında aynı zamanda S E O'da örneğin, yani içerik pazarlaması diyebileceğimiz S E O'da bunun bir parçası diyebiliriz. Bunların tabii en kritik noktası dijital pazarlamanın herkes için aslında şu devirde herkes için çok önem kazandığı, çok önemli olduğu, bize verdiği en büyük avantajın da geleneksel pazarlama yöntemlerine göre aslında ölçümlenebilir ve sonuca göre daha çok daha hızlı optimize edilebilir olması.
Geleneksel pazarlama ile dijital pazarlamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi ikisi birisi birbirinden daha iyidir gibi bir yorum çok doğru değil. Buradaki önemli olan nokta sizin, daha doğrusu firmanızın hangi alanda nereye göre ilerlemek istediğiyle alakalı bir şey. Çünkü pazarlama kampanyaları dediğimiz zaman bir hedef çerçevesinde gider. Hedef dediğimizde şöyle bir şey, yani siz kendi markanızı mı öne çıkartmak istiyorsunuz? Bir ürün satışına göre mi konumlanmak istiyorsunuz? Daha fazla potansiyel müşteriye mi ulaşmak istiyorsunuz? Gibi gibi bir hedef çizmeniz ve buna göre de stratejiler geliştirmeniz gerekiyor. Bu standart, yani geleneksel pazarlama öğelerinde de bu böyle, dijital pazarlama öğelerinde de böyle. Aslında ikisinin e, özellikle hani bu ikisine de kaynak, geleneksel pazarlamanın çok daha büyük maddi kaynaklara ihtiyacı oluyor genelde. Bunları karşılayabilecek firmaların ikisini beraber kullanması çok daha doğru bir seçenek, çok daha doğru bir yöntem. Ama eğer daha ufak bütçeli bir firmaysanız veya daha ufak bütçeler ayırabiliyorsanız o zaman dijital pazarlamanın daha önemli olduğunu söyleyebilirim.
Burada aslında tamamen bütçeye çıkıyor konu, değil mi?
Yani tamamen bütçeye çıkıyor da çok doğru bir seçim değil. Tabii ki de sizin ulaşmak istediğiniz kitle ve yaptığınız istediğiniz kampanyanın da aslında burada dediğim gibi kritik bir noktası var.
Hı hı. Hı hı.
Ulaşmak istediğiniz çok geniş bir kitle ise ve geniş mecralarda, yani çok broad diyeyim, hani İngilizce <laughs> tabir kullanmak istemiyorum ama geniş kanallara ulaşmak istiyorsanız örneğin televizyon gibi bir kanal bunun aslında önemli bir kaynağı. Ha, bunu dijitalde ulaşamaz mısınız? Evet, ulaşabilirsiniz. Ama televizyon seyredip internette çok fazla dolaşmayan insanlar da var. Belki de hiç dolaşmayan insanlar da var. Dolayısıyla sizin ulaşmak istediğiniz kitleyle de alakalı bir durum var burada. Dolayısıyla sadece o ya da sadece bu keskin bir çizgiyle ayırmak zor. İkisinin beraber kullanımı işin daha doğru tarafı. Özellikle bu konuya bütçe ayrılabiliyorsa.
Hı hı. Peki burada olmazsa olmazları var mı dijital pazarlamanın? Burada belli bir bütçe ayırdınız diyelim ki dijitale.
Hı hı.
Hani şunu yapmak zorundasınız gibi bir şeyiniz olabilir mi?
Yapmak zorundasınız demeyelim. Yapmak zorunda olduğunuz tek şey bana göre analiz.
Hı.
<laughs> Ne yaparsınız?
Ne yaparsınız yapın ama analiz edin diyorsunuz.
Mutlaka e, yani analizin en önemli şekilde olması ve kişiselleşti optimizasyonu.
Hı hı.
Yani yaptığınız kampanyaların, yaptığınız işin iyi şekilde performans verip vermediğinin analiz edilmesi ve buna göre de iyileştirilmesi, kampanyaların iyileştirilmesi en kritik noktalardan bir tanesi.
Hı hı. Evet, zaten bu da başka bir konu, bambaşka bir uzmanlık konusu değil mi?
Yoksa aynen öyle. Ya analiz biraz göz ardı edilen bir şey. Birçok yerde evet analizlerin de farklı farklı analizleri var. Yani reklam kampanyasının analizi kendi içinde bir analiz. Genel yaptığınız zaman farklı bir sonuç alırsınız. Bütün web sitesinin trafiğini kontrol ettiğiniz zaman farklı bir sonuç alırsınız. Ama hangisinin, hangi kanalı nerelerden nasıl performans verdiğini mutlaka iyi analiz edip ona göre de optimize etmeniz. Yani iyileştirmeniz, performansını arttırmaya çalışmanız. Tabii bunun farklı farklı yöntemleri var. <laughs>
Dijital pazarlamada aslında e-ticaret için çok önemli değil mi? Burada bunu nasıl yorumlarsınız?
Yani e-ticaret aslında bildiğiniz gibi internet kanalları üzerinden yaptığımız her tür ticari faaliyetini e-ticaret. Yani sadece bir ürün satmak değil, Aynı zamanda bir pazar yeri olması ya da bir hizmet satışı olması ya da bir hizmete aracılık, satışa aracılık etmek de aslında e-ticaretin bir parçası. Dolayısıyla e-ticaret zaten internette olduğu için haliyle internette <laughs> gelen daha çok olan kişileri hedeflemek en büyük noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla dijital pazarlamada dediğiniz gibi aynen bu işin en büyük pazarlama kriterlerinden bir tanesi. Biraz önce bahsettiğimiz gibi dijital pazarlamanın altında çok fazla öğe var. Farklı farklı imkanlarımız var. Bunları sadece işte reklamdı, sosyal medyaydı, e-mail pazarlamasıydı ya da sitenize gelenlere site içi pazarlaması gibi farklı farklı yöntemlerle yeniden sitenize çekip aslında oradan ticaretinizi geliştirmek yapmak istediğimiz en büyük, en önemli şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla dediğiniz gibi evet, en önemli parçası bana göre de dijital pazarlama olmalı.
Burada peki e-ticaret tarafında S E O ile nasıl destekleme yapabiliriz?
Bu güzel bir soru oldu aslında. Çünkü S E O dediğimiz aslında Search Engine Optimization kelimelerinin kısaltılmış hali. Yani arama motoru optimizasyonu olarak Türkçeleştirebiliriz. Burada yaptığımız şey kendimizi kısaca Google'a beğendirmek. Yani kendi web sayfamızı Google'a beğendirmekten geçiyor. Bunun için Google'ın farklı baktığı noktalar var. Biz bunlara uygun olarak kendimizi şekillendirmemiz gerekiyor ve bu şartları yerine getirdikten sonra da yine Google diye adlandırıyorum ama Google'ın çok yüksek bir kullanım hacmi olduğu için dünyada yüzde doksan ikinin üzerinde Google kullanıldığından dolayı sadece Google diyorum. Çünkü Google ne yaparsa diğer arama motorları da aslında onu takip ediyorlar. Dolayısıyla Google yaptığımız zaman diğer arama motorlarında da bir performans almış oluyoruz. Bu parantezden sonra devam edeyim. Kendimizi ona beğendirmek için yapılması gereken, onun kontrol ettiği noktalar var. Buraya kısaca S E O'dan bahsedersek üç ayrı noktası var. Bir tanesi teknik. Teknik S E O dediğimiz işte Google'ın kendi sayfamızın teknik tarafta işte sayfanın hızı gibi, sayfanın kodları gibi, işte oradaki yapısı gibi noktalara baktığı, önem verdiği noktalar. Bir tanesi sayfa dışı S E O dediğimiz bizim web sayfamıza yönlenen dışarıdan gelen bağlantılardan oluşuyor. Yani bu sosyal medya bağlantısı da bunun içinde. Herhangi bir gazeteden sizin sayfanıza yönlenen bir bağlantı da olabilir. Bir forum sayfasından gelen bir bağlantı da olabilir. Fark etmez. Dışarıdan sizin sayfanıza gelen bağlantılarla ilgili bir şey. Burada buradaki kritik nokta şu. Sayfaların belli bir reputasyona sahip olması gerekiyor. Yoksa onlar da size eksi olarak geri gelebiliyorlar.
Hmm.
Tabii bunlar biraz daha detaylı çalışmalar isteyen şeyler. S E O hiçbir zaman kolay ve hızlı yapılabilen bir şey değil. Sürekli yapılması gereken, sürekli kontrol edilmesi gereken, dışarıdan gelen bağlantıların, sayfa içindeki bağlantıların vesairelerin her şeyin kontrol edilmesi gereken ve belli bir süre sonra sonuç alabildiğiniz çalışmalar açıkçası. Bunun yanı sıra bir de son olarak da sayfa içi S E O dediğimiz, yani bizim aslında bir web sayfası sahibi olarak en çok müdahale ettiğimiz noktalardan bir tanesi. Yani sayfa içindeki içerikler, görsellerin doğru olması, görsellerin ebatlarının doğru olması, sayfanın hızının buna göre optimize edilmiş olması vesaire vesaire.
Hmm. İçerideki kelimelerin uyumlu olması yaptığımız şeyle.
Aynen öyle. Burada en önemli nokta şu. Bir kelime, bir arama yapıldığı zaman o arama kelimelerinde üst sıralarda çıkmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Üst sırada çıkmaya çalışmamızın sebebi ne? Çünkü Google araştırmaları, araştırmalara göre ilk beş sıra zaten yüzde yetmiş beş civarında tıklanıyor.
Hı.
Yani ilk sayfada çıkan ilk beş sonuç reklam hariç, organik olarak çıkan ilk beş sonuç zaten yüzde yetmiş beş civarında tıklanıyor. Geri kalanı neredeyse sayfanın geri kalanına dağılıyor ve ikinci sayfanın binde iki falan gibi bir oranı var. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Yani dolayısıyla ikinci zaten oralara pek kimse zaten hiç gitmiyor gibi bir durum var.
üç ve dört ve beşi düşünmüyorum bile. Evet.
Dolayısıyla
Bununla ilgili hatta bir şey duymuştum. Kimin sözü olduğunu tam hatırlamıyorum ama bir cesedi ikinci sayfaya saklayabilirsiniz diye. Çünkü orada kimse bulamaz <laughs> gibi bir söz vardı.
<laughs> Evet, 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 orada öyle bir doğru hatırladım ben de ama ben de şu anda hatırlamıyorum kim olduğunu.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki kritik nokta ilk sayfalarda, ilk sayfanın üstlerinde olmak. İlk sayfanın üstlerinde olmak için de doğru içerik vermeniz gerekiyor. Google'ın günün sonunda baktığı nokta şu.
Hı hı.
Biz ne arayan kişi arama sonucuna göre gittiği sayfada aradığını bulabiliyor mu?
Hı.
Bunu sağlamaya çalışıyor. Her ne kadar bunu sağlarken sadece dediğim gibi siz belli arama kelimelerine göre çalışmalar yapıyorsunuz, siz üst sırada çıkıyorsunuz. Okey. O çıktıktan sonra da Google'ın baktığı başka noktalar da var. O tıklanıp geldiği sayfada işte sayfada ne kadar süre kalınıyor, bu gerçekten o yazıyla işte o içerikle ilgili bir yazı ve bir şey var mı, onu okunuyor mu veya hemen çıkılıyor mu gibi gibi birkaç noktalara daha teknik anlamda da bakıp ona göre sizi daha çok yukarılarda tutup tutmamaya aslında karar veriyor.
Hı hı.
Yani sayfa içi S E O'nun en kritik noktalarından bir tanesi kelime seçerek düzgün içerik oluşturmaktan ve sağlıklı bir şey yapmaktan geçiyor. Dediğim gibi burada rekabet önemli. O sizin hedeflediğiniz kelimeler başka hangileri, başka hangi firmalar, başka hangi web sayfaları tarafından da hedefleniyor. Siz buralarda nasıl yukarı çıkabilirsiniz? Nasıl yukarı çıkamazsınız? İşte hangi kelimeler, hangi kelime öbekleri daha doğru gibi teknik taraflarda daha detaylı araştırmalara girmek gerekir.
Hı hı. Burada peki sosyal medya tarafını nasıl değerlendirirsiniz? Aslında hepsi tek amaca hizmet eden konular. Hepsi firmamızı geliştirmek için yaptığımız geliştirme ve pazarlama aktiviteleri aslında. Sosyal medya tarafını nasıl yönetmeliyiz?
Hı.
Orada ne tarz önerileriniz olabilir?
Şimdi sosyal medyaya geldiğimiz zaman sosyal medya aslında her şeyden önce kendi kitlemizi doğru belirlememiz lazım. Persona diyoruz. Özellikle buradaki personadan kasıt, persona aslında bir kişi, yani kişi demek anlamıyla. Fakat e, buradaki bahsettiğimiz kişi insandan bahsetmiyoruz. Bir, e, bizim ulaşmak istediğimiz kitlenin kişiselleştirilmiş, yani onu temsil eden bir kişiden bahsediyoruz. Bu hipotez olarak bahsediyoruz. Şöyle söyleyebilirim. Normalde bir hedef kitle belirlerken örneğin dersiniz ki işte şu şu yaş aralığında, işte şu cinsiyette, şurada yaşıyor, bunu yapıyor falan gibi demografik özelliklerle genel kapsamıyla bir hedefleme yapılır.
Hı hı.
Fakat persona işin içine girdiği zaman burada biraz daha farklılıklar geliyor işin içine. Yani örneğin Sarp nasıl bir kişidir? Ne yapmayı sever? Nasıl alışkanlıkları vardır? Nasıl problemleri vardır? Demografik olarak bilgileri nedir? Bu problemleri nasıl çözer? Hedefleri nelerdir? Nereye gitmek ister? Gibi Detaylandırılmış bir personadan bahsediyoruz. Dolayısıyla siz bir kişi, hedef kitlenizi temsil eden bir kişi yaratıyorsunuz persona oluştururken.
Burada şeyi merak ediyorum. Peki sosyal medya dediğimiz şey çok geniş bir kavram ve çok farklı platformlar var.
Hı.
Burada bir firma olarak değerlendirirsek tek bir post hazırlanıyor diyelim ki ama tüm mecralarda aynı post, e, aynı dille paylaşılıyor. Hani bunu siz nasıl yorumlarsınız? Doğru bir şey mi bu sizce?
Evet, cevabı aslında soru <laughs> içinde vermiş gibi oldun.
<laughs> Evet.
Çünkü evet, doğru bir şey değil. Çünkü sosyal medya bahsettiğimiz gibi sosyal medya bizim personamızın, daha doğrusu bizim ulaşmak istediğimiz kitlemizin nerelerde olduğu ve bu kişilerle nasıl iletişim kuracağımız çok kritik bir nokta. Her mecrada her zaman aynı paylaşımları yapmamamız gerekiyor. Ancak aynı dili kullanmamız gerekiyor. Yani buradaki kritik nokta aslında o. Yani bir bütünlük oluşması açısından aynı dili kullanmak zorundasınız.
Hmm. Hı hı.
Yani bir firmanın bir dili olur, bir iletişim şekli olur. Bu bu şekilde devam etmeli. Ama dediğin gibi bir Instagram kullanıcısı ya da Instagram'da oluşturduğumuz kitle bir TikTok kitlesinden, daha sonra personel bölümünden farklıysa bu ikisine farklı şekilde yanaşmak zorundasınız. Aynı şekilde işte B iki B iş yapıyorsanız LinkedIn önemli bir kanal haline geliyor. O zaman LinkedIn'de farklı bir dilde farklı içerikler oluşturarak yürümelisiniz. Sosyal medya maalesef bizde çok doğru şekilde kullanılmayan ya çok fazla, özellikle e-ticaret sitelerin böyle bir sıkıntısı var. Çok fazla içerik üreterek, çok fazla storyler paylaşarak, hikayeler paylaşarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Hmm. Ben de aslında sizin yorumunuzu merak ediyordum.
Hatta
Firmaların sosyal medya kullanımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz diye. Oraya da bir giriş yapmış olduk sanırım.
evet, evet, ucundan da girmiş oldum.
Evet.
Aslında çok başarılı bulmuyorum genel anlamda.
Hmm.
Neden başarılı bulmadığımı söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi farklı bir kere herkesin bir şeyi var. Kullanması gereken belli bir kanal var. Çünkü kitlesine göre gitmesi gereken kanallar var.
Hı hı.
Herkes bunları çok iyi mi kullanıyor? Bence çok iyi kullanmıyorlar. Buradaki sıkıntı içeriklerin doğru oluşturulması, özgün içerikler oluşturulması, birbirlerine kopya olabilir, rakiplerini iyi takip edilmesi, onların ne yaptığını, neleri iyi yapıp yapmadığını görmek önemli bir nokta. Görmeye çalışmak ya da önemli bir nokta. Bunun yanında da bizim, şöyle söyleyeyim, özellikle mesela Instagram şeyinde gideyim. Çünkü şu andaki en e, popüler aslında mecra aslında Instagram gibi görünüyor.
O.
Tabii TikTok'un belli bir yükselişi var.
Hı hı.
Onun dışında Facebook reklam tarafında hala iyi. Hani her ne kadar Facebook kullanımı az dahi görünse ama reklam tarafında iyi performans veriyor ama pek paylaşım konusunda biraz zayıf kaldı. Dediğim gibi LinkedIn tarafı B iki B iş yapıyorsanız önemli bir alan ama genel anlamda baktığınızda Instagram, mesela Pinterest bazı noktalarda çok önemli bir kanal ve çok az kişi kullanıyor özellikle Türkiye'de.
Evet.
Yani tüketen çok fazla var. Pinterest'e gidip çok güzel görseller içinde gezen <laughs> insanlar var.
Hı hı.
Ama firmalar çok az kullanıyorlar. İyi kullanan birkaç tane firma var bildiğim. Mesela onlar gerçekten, yani özellikle moda sektörü ve yemek sektöründeyseniz görselleriniz böyle renkli güzel olduğu zaman Pinterest'te iyi performans alabilirsiniz.
Hmm.
Çünkü Pinterest'in Farklı kullanım var biliyorsunuz. Hani hem şöyle bir nokta var. Hem Instagram gibi görsel üzerinden ama görselin yanında çok güzel açıklamalarını yapabileceğiniz ve aynı zamanda işte fiyat olsun, ürün olsun, ürünün bağlantısı olsun vesaire hepsini ekleyebileceğiniz bir alanı var.
Hı hı. Hı hı.
Bir ikincisi doğru bir şekilde yönlendirirseniz orada oluşturulan boardların farklı insanlar tarafından da kendine kaydedilip daha fazla insana ulaşma imkanına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla orada özgün ve doğru bir içerik yönetimi yaparsanız özellikle bazı sektörler için çok faydalı olduğunu inanıyorum. Ama Instagram özelinde bakarsak biraz önce söylediğim gibi çünkü en çok kullanılanlardan bir tanesi, herkes kullanıyor açıkçası baktığınızda, yani her sektör orada bulunmaya çalışıyor.
Hı. Evet.
Instagram özelinde şöyle bir noktaya değinmek gerekiyor. Sizin ulaşacağınız kitle ile aslında iletişim kurmanız gerekiyor. Etkileşime girmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani sadece paylaşım yapmak, tek taraflı iletişim yapmak işin doğru yöntemi değil. Çünkü o zaman firma karşı tarafa sadece bir şey vermiş oluyor. O zaman aslında televizyondan bir farkınız kalmıyor. Yani televizyonda da nasıl çıkıyorsunuz oraya bir reklam çıkıyorsunuz ya da çıkıyorsunuz bir şey yapıyorsunuz.
Hı.
Karşı tarafa yönel, karşı tarafın sizi hani bu Zeki Müren de bizi görecek mi <laughs> şeklindeki şey olmadığı için.
Kısmı olmuyor.
Fakat burada Instagram'da böyle bir imkan var. Yani nedir?
Hı hı.
Karşı tarafta etkileşime geçmeniz gerekiyor. Etkileşim dediğimiz nedir? Sizin gönderilerinizi, sizin hikayelerinizi paylaşması, beğenmesi, kaydetmesi gibi gibi şeylerden bahsediyoruz.
Hı hı. Yorum yapması.
Yorum yapması aynen öyle. Bunları sağlayabilirseniz işte o zaman algoritmik olarak da üst taraflara çıkıyorsunuz.
Hı.
Çünkü algoritma öyle çalışıyor zaten.
Hı hı. Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz Sarp Bey. Şimdi son olarak STETO ile ilgili fikirlerinizi ben öğrenmek istiyorum.
STETO yenilikçi bir mecra ve bizim gibi uzmanların ihtiyacı olan kişilerle çok uzakta bile olsa online görüşmeyle karşılıklı bir araya gelip bilgi paylaşımı yapabileceğimiz bir mecra. Bu konuda çok faydalı buluyorum. Aslında çok da doğru bir kanalda yürüyorsunuz. Onu inanıyorum. Şimdiye kadar yaşadığımız tecrübeler, yani tecrübelerimle şimdiye kadar yaptığım görüşmelerle gayet başarılı geçti. Sistem gayet düzgün olarak çalışıyor. İşte randevulaşıyorsunuz. Randevu onayını verdikten sonra bir araya geliyorsunuz ve bir panel içerisindeki görüşme imkanı ile birlikte görüşmemizi yapıyoruz. Onun dışında her şey sorunsuz ilerliyor.
Çok teşekkür ederiz bu güzel değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca vaktiniz için de çok teşekkür ederiz. Umarız tekrar farklı bir konuyla farklı bir gün burada tekrar beraber oluruz ve güzel soruları cevaplandırırız sizinle birlikte.
İnşallah tekrar görüşmek üzere. Ne zaman davet ederseniz gelmek isterim memnuniyetle. Ben de çok teşekkür ederim bu fırsat için.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi günler.